Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dızlıyoruz. Yeni seri olan Dızcı Simulator, yani Thief Simulator. Biraz ben geç kalmış olabilirim. Biraz değil, bayağı geriden geliyorum. Böyle böyle seriler gelecek. MTA'da olacak falan. İşte anladınız siz. Neyse başlayalım. Tabii ki de. Aa, olmazsa olmaz. Şuradan bir seçeneklerden sesini bir kısayım ben. Aynen. Tamam. Okey. Oyun. Başlayalım. Evet, sizle birlikte başlıyoruz. Çoğu hani bazı arkadaşlar nasıl başlanıyor falan diye merak ediyorsa hoş geldiniz. Okey. Hoppa. Aa, Keltoş. Hadi bakalım Keltoş Bey. O yerdeki de neymiş öyle? Alırım bir de. Ne var lan?
Hey, it's me, Vinny.
Ha.
Pick up that crowbar and listen up.
Yapma ya.
We got a lot of ground to cover.
Alalım bakalım. Ya aldık ya, Allah Allah.
The Lombardis made your bail.
Ha.
They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I mean.
Tamam. Ha.
Let's see if you're up to the job. Knock over that house for me.
Yapma ya.
The last one.
Tamam. Okey. Nereden gideceğim oğlum? Tamam. Ha. Ana tek attı. Allah. Aman abla. Aman sakın görme. Önüne bak lan. Tamam oğlum, merhaba. Selamünaleyküm. Sen bir aleyküm selamlar ya. Işıktan kaç. Anın. Allah, ödüm koptu. Ay ödüm koptu. Ya senin orada ne işin var şimdi? Abi, abim. Abim şimdi neredesin sen abi?
Abicim bak şimdi öyle olmaz abicim bak. Bak abicim şimdi öyle olmaz bak abicim. Salak. Mal. Ya ne var yakalanacağım ya.
Hey, some dope left a flashlight on the ground.
Salak.
Take it, but don't let nobody see the light and call the cops.
Lan gerizekalı polisin değil mi zaten? He, salağın biriymiş. Ben de salak oldum da neyse. Şimdi ne yapacağız? Ha, buradan gidiyormuşuz. Okey. Pencereyi kır mı? Ses yapmaz mı ya? Girelim. Selamünaleyküm. F ile mi?
Good job. Time to redistribute a little wealth.
Gittim. Salak. Çömleği de al. Şimdi bir şey yok mu lan? Kapat. Oğlum içinde hiçbir şey yok mu? Oo, para alırım. Paraysa iş değişir. Ana ne fakir lan yer. Açıl. Burada da bir şey yok. Klozetimi alayım, onu mu istiyorsunuz ya? Aç bütün pencereleri aç aç. Bunu da açabiliyoruz mu lan? Aa, açamıyormuş. Neyse gidelim. Ha, aç şunu. Oo, 15 doları kaçırıyorduk ya. Şimdi onu 8'e çarp. İyi para, iyi para. Bunu mu çalmaya geldik lan?
Time to bail, man.
Lan tost makinesi mi çaldık?
Get in the car. Don't let nobody see you with that crowbar.
Ya sen ne vizyonsuz adam çıktın ya. Abi bu kadar vizyonsuz olunmaz ki. Bir tost makinesi için mi girdik buraya? Ben nereden geldim lan? Ha, oradan gelmişiz. Atla bakalım. Ya bu kapıdan çıkamam mı şimdi? Ha. Evliye at. Evet. Go. Nereden gidiyoruz lan? Nereden gidiyoruz? Nereden çıkılıyor? Allah dur lan dur.
Oğlum lan falan yok mu lan burada? O araba vallahi çok değişik. Allah Allah. Bu muydu ya? Bu kadar kolay olamaz ya. Vallahi bak. Good job. Tamam. Oh yeah. Ah, alırım. Oğlum biz ne çapulcu çıktık lan.
Good job, man.
Burası neresi?
This just might work. Go get some sleep and we'll pick this up in the morning.
Ha. Allah Allah. Hadi uyuyalım o zaman. Zzz. Ya yap işte be abicim. Heh, 8 saat yeter. Ha, tamam güzel.
Check the computer. There's a few things I need to tell you.
Tamam. Tamam açtık.
Tools for Thieves lets you buy new...
Ya bilmiyorum ya. Ha, buradan satılıyor mu lan?
Here you... Right.
Kolaymış. Bu neydi lan şimdi?
Go hawk your loot at the pawn shop first. You'll need empty pockets at Greenview 109.
Rehin dükkanına git. Gidelim bakalım bakalım. Hiç videosunu da izlemedim bununla. Aç lan kapıyı.
Welcome back.
Ha, sat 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 sat. Hepsini sat.
It's time for Greenview 109. Get me that TV and don't pawn it off.
Greenwood 108. Gidelim. Oo. Sıfır televizyonsa o bizden sorulur. Şimdi izle. Açıl ve izle sadece. Bak. Bak birader. Abicim bak şimdi o öyle olmaz. Bak. Yarım saat ne yükledin lan? 109. 109 neredeymiş? 8. Heh, hemen şu solda. Bak şimdi. Çalma böyle olur bak. Bak izle. Bak bak bak. Arabayı çekiyorsun böyle. Bak yanlıyorsun böyle. Sonra iniyorsun böyle arabada. Kapıyı kapat lan, çalarlar şimdi. Hırsızın da arabası çalındı demesinler sonra. Vur lan. Güzel. Açıl lan açıl. Küçük küçük. Lan tuvaletten girdik ya. Evde kimse yoktur. Oğlum para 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 para. Para para para. Bu salak evde yoktur ya garanti. Lan bu mu sıfır televizyon? Abi sen şöyle bir dur. Beleş para abi.
Allah'a emanet olun. Tamam. Bu ne lan? Dur. Bunu kırarım ben. Hop gir. Burada bir şey yokmuş. Bu parayı alalım. Dur dur. Para benim için önemli oğlum. He, o çıkış yolunu gösteriyormuş. Dur. Lan. Ay Allah'ım. Ne? Güzel. Al bunu. Yürü. Yürü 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 yürü. Tamam oğlum tamam hadi. Hadi Allah'a emanet. Aç abi bunu. Lan nasıl koyacağız bunu? Ha böyle koyuluyormuş. Aç abicim aç hadi hadi. Bak hadi. Yakalayacak adamlar hadi. Allah Allah. Hadi lan. Araba önemli değil. Vuralım. Ağzını sıçalım adam. Boş. Tamam bu kadar. Rehine değil mi? Rehin dükkanına bir gidelim. Hemen bir gidelim gidelim gidelim. Beceriler var. Ya nasıl B ya? Nasıl B ya? İmkansız. Ya ne Vini Vini ne?
I see you got my screen. Go to Black Bay.
Welcome back.
Televizyonu almadık biz. Ver lan. O kadar çaldık. Aa, adam çarpılıyor lan. Lan koşsana. Abicim. Ağzına sıçarım senin ha. Nasıl hurdaya götür ya? Alıyorum ben, bana ne lan? Oo. Kapat. Bin bin çalıştır çalıştır. Heh, vın vın. Eve git. Salağa bak ya. Buradaymış. Ona çok güzel paralar veriyorlar. Geri zekalı. Dur. Yürü bir işlere gidelim. Heh. Para mı var?
I set up a...
Bu ne lan? No. Heh. Ne kadar etti?
Yeah, good work. Now here.
Okey. Bu muydu lan?
Oh.
Aynı oda 110. Gidelim. Tamam. Çalıştır arabayı. 110. 110 numarada o da. Tamam okey. Gidelim hemen. <clears throat> Vın vın.
Arabanın direksiyonu çok kötü. Oy. Abicim şimdi burası otopark. Lütfen. Benim otoparkım ulan. Develer. Nereden gireceğiz biz şimdi? Nereden gireceğiz biz şimdi? Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz. Aslında buraya çeksem olurmuş lan. Al. Şimdi ben ne alt yiyeceğiz? Tamam kıracağız kıracağız da. A güzel kardeşim. Şunu da kapat güzelce. Hadi bakalım. Kırsam acaba ne yapabilirsin ki? Evde misin lan? Heh. Yürü. Al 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 al. Al al al. Bunu da al. İyi para yapar bunlar. İnşallah. Ya aç şunu bir. Ya aç şunu, evde kimse yok zaten. Hızlı hızlı yol ya. Boyun vermedi. Aç. Nerede lan? Para para yok mu lan para? Hani para? Bize de mi para yok lan?
I just heard you don't even know how to pick a lock.
Abicim daha fazla eşya vardır burada.
Go learn the basics.
Salak salak konuşma. Daha fazla eşya vardır.
I'm sure you've got enough skill by now.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Anahtar nerede şimdi? Anahtar arayacağız değil mi bir de? İşim. Kim lan o? Hırsız mısınız lan siz? Lan hırsız mı geldi? Boş ver, boş ver. Çık çık çık. Hırsızsa boş ver. Hırsızla kavga olmaz. Adam alır aklımızı. Aman gerek yok. Koş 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 koş. Heh. Aç kapıyı. Oğlum çalıştır hemen. Aferin benim koçuma. Yürü lan yürü. Yürü lan. Bitti. Evet eve gidelim. Hop yes. Evet. Yeah. Aa, aldık. Allah bereket versin. Neyse ya. Gençler. Allah'a emanet olun. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.